Ya gelmezlerse?
Gelecekler.
Gelmezlerse de başka bir yolunu bulacağız.
Başka yolu yok Adem, onlar olmazsa olmaz. Kesin gelmeyecekler. Ben niye kalkıştım ki böyle bir işe? Ben de hata.
Gidince göreceğiz, merak etme. Gel bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Davetime icabet etmişsiniz. Sağ olun, var olun. Size ne söyleyeceğimi biliyorsunuz. Karım Efnan hepinize tek tek konuştu.
Konuştu beyim.
Evet. Cevabınız nedir? Açacak mısınız atölyeleri?
Başında sen duracaksın mı Aziz Bey?
Başında ben olmasam bile Efnan'la Adem olacak.
Kusura kalma ama sen olmazsan olmaz. Biz kendi aramızda konuştuk ettik. Ha bir gayret deyip açalım desek bizi Fransızlardan kim koruyacak? Huzur verirler mi sanıyorsun Aziz Bey?
Ne zamandır korunmaya muhtaç oldunuz? Türklüğün kitabında korkmak var mıdır?
Beyim yapma etme. Bir kendimiz yokuz. Onca insanın emeği hayatı var işin ucunda. Allah başımızdan eksik etmesin. Hanımındır ama Efnan Hanım'la olmaz.
Siz bu işi kuvvet işi mi sanıyorsunuz? Bu iş yürek işi, yürek. Efnan'la olmaz diyorsunuz ama Efnan sizden yürekli. Bir başına da olsa Fransızlara karşı durmayı göze aldı. Siz ne yapıyorsunuz? Kaçıyorsunuz. Yakıştı mı size?
Efnan'a ben de kefilim. Hiçbir zaman arkasını dönüp gittiğini görmedim.
Yarın bu memleket gavurun esaretinden kurtulduğunda çocuklarınıza ne diyeceksiniz? Taşın altına elimizi koymak varken biz karışmadık mı diyeceksiniz?
Bana itimadınız yok. Onu biliyorum. Ama ben vatanım için canımı feda ederim. İster benimle yürüyün, ister bensiz. Ben o yola çıkacağım. Uğruna canımı feda etmem gerekirse de boşuna yaşamamış olurum.
Madem sen öyle söylüyorsun hanımım, benim de canım feda olsun. Sen ne diyorsan emirdir bundan böyle.
Ben de varım.
Ben de varım. Varsın elimizdeki bir lokma aş değil mi? O da gitsin.
Biz de varız.
Biz de varız.
Monsieur, bize bir diyeceğiniz vardı.
Ee, pamuk fiyatları bildirmek için sizi buraya çağırdım.
Monsieur, bizim de sizden bir istirhamımız vardı.
Nedir o?
Geçen sene aldığınız fiyattan hiç kâr edemedik. Sizden başkasına da vermiyoruz biliyorsunuz. Ama bize de bir şey kalmıyor ki.
Bana karşı mı geliyorsunuz?
Yok beyim, olur mu öyle şey? Belki biraz daha yüksek fiyattan alırsınız diye dedik. En azından sizden başkasına satmamıza müsaade edin.
Pamuk fiyatlarını bir frank olarak belirledik. Fransız hükümeti sizden bütün pamukları alacak. Fakat siz başka hiç kimseye satmayacaksınız. Sizi şimdiden ikaz ediyorum.
Beyim,
İtiraz var.
yok. Siz nasıl uygun görürseniz.
Peki şimdi çıkabilirsiniz. İşlerim var.
Aziz Bey bizi çağırmışsın.
Size bir teklifim olacak ağalar.
Buyur.
Biliyorsunuz Fransızlar buraya geldiğinden beridir bizi sömürüyorlar. Hürriyetimizi elimizden aldıkları yetmedi. Ekmeğimizi, emeğimizi de elimizden aldılar.
Doğru diyorsun ama düzen böyle Aziz Bey.
Bu düzen değişecek.
Nasıl olacak o?
Yıllardır üç kuruşa Fransızlara sattığınız pamuğunuzu bana satın.
Emeğinizi, alın terinizi ederinin altında onlara vermeyin.
Biz ister miyiz sanıyorsun? Lakin başka çaremiz yok. Ondan başkasına satarsak Pierre bizi burada komaz. O üç kuruşu da alamayız.
Ben size ederi neyse onu vereceğim. Bu toprakta yetişeni bu toprağın evladına satın.
Kusura bakma Aziz Bey ama olmaz. Ben Pierre'i karşıma alamam.
Ben de alamam. Kurban olayım Aziz Bey. Yakma bizi.
Ben de alamam.
Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl olacak ağalar? Bugün eğer bana omuz verirseniz sizi yanımda bilirim. Eğer bana sırtınızı dönerseniz de bunu unutmam.
Bizi alenen tehdit ediyorsun Aziz Bey.
Tehdit etmiyorum. Olacakları söylüyorum. Bu düzen değişecek. Siz de nerede duracağınızı karar edin.
Sizi tanımasam beni özlediğinizi düşüneceğim Monsieur.
<laughs> Monsieur Pierre, bu fikre nereden kapıldınız?
Nereye baksam sizi görüyorum. Sürekli karşımdasınız. <laughs>
<laughs> Yoksa şikayetçi misiniz?
Ha, no, no, no. <laughs> No, şikayetçi değilim. Elbet bir gün bu şehirden gideceğinizi biliyorum zaten. <laughs> ee, burada sonsuza kadar kalacak değilsiniz tabii ki. Ha, sahiden siz ne zamandan yoksunuz?
Ah, yakın zamanda beklediğim bir şey var.
Ne bekliyorsunuz? Merak ettim.
<laughs> Monsieur Pierre, bunu söylemem mümkün değil.
Misafirleriniz var, Monsieur. Acil olarak sizinle görüşmek istiyorlar.
<laughs> Acil olarak. <laughs> Ey gelsinler. Ee, izninizle Monsieur, görüyorsunuz bu şehrin işi bitmiyor. Türkler ve aciliyetler.
Ah Monsieur Pierre, eğer sizin için sakıncası yoksa görüşmede bulunmak istiyorum.
Ee, elbette bir sakınca yok tabii ki. Bulunabilirsiniz. Gelsinler bakalım acile.
Emredersiniz.
Herkes acelesi var.
Buyurun beyler.
Gelin acile.
Ha, neymiş bu acil?
Monsieur, bizden başkasına satmayacaksınız demiştiniz. Lakin biz bu yıl pamukları başkasına söz verdik.
Hatta sattık bile.
Siz böyle bir şey yapamazsınız.
Yaptık. Bu sene size satacak pamuğumuz yok.
O zaman ben de sizden alışveriş yapmayı kesiyorum.
Kusura bakmayın.
Monsieur Pierre, sinirlerinize hakim olmalısınız. Hırslarınız yüzünden serbest ticarete engel oluyorsunuz.
Bana söz verdiler.
Sizden başkasına satmalarına müsaade etmediğiniz için olabilir mi acaba?
Yok öyle şey, öyle şey yok.
Peki. Şimdi gitmem gerekiyor. Ancak bu konuyu daha sonra sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii ne zaman isterseniz. Nerede olduğumu biliyorsunuz. François!
Buyurun efendim.
O çıkanlardan birini al gel buraya çabuk.
Emredersiniz.
Al gel. Sen çıkabilirsin. Bana her şeyi açık seçik anlat.
Beyim, beyim ben satmayalım dedim. Size yemin ederim ben satmayalım dedim. Ama beni dinlemediler.
Pamuklar kim aldı sizden?
Aziz Payidar.
Çık dışarı.
Beyim, Allah hakkı için.
Çık!